Herkese selamlar. Live'ımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Çok uzun Şimdi ara vermiştik. Şimdi beşinci bölümü sizin için okuyacağız. <laughs> şaka. Şaka değildi, de, buraya hazırlamıştım. Beşinci bölüm bu. Aldın tamam. Şimdi. <laughs> Başla bakalım. Başlıyoruz. Ki şanslısınız çünkü sürprizlerimiz de var. Evet Merhaba bugün <laughs> hazırlık yaptık. Ya. Ee, Okey şaka bu altıncı bölüm. Tamam, tamam onu bana ver. Um, Okey nasılsınız? cevap yok. O yüzden evet. sormayacağım. Um, evet, birkaç soru alacağız soru bence bugün. Bence evet. Soru alalım. Önce de, bir şey dememize gerek var mı sence? Aa evet Neden var. Neden yayında değiliz falan filan. Gerçi bugün magazine yakalandım ve onları açıkladım. Açıkladın Aynen. mı? O iyi o zaman. Ama yine ama de, ama de açıklayalım, evet, açıklayalım bence çıkıyorum. live'de. Çünkü magazin... O zaman burada da açıklayalım. Tamam. Biz arkadaşlar bugün yayına girmiyoruz. Çünkü... Çünkü mi? çünkü mi? Çünkü. Çünkü. Çünkü, Türkçe, çünkü değil ama çünkü çünkü mi? Ama çünkü eskisi. Eski Türkçe çünkü. Eski Türkçe çünkü. Ama eski Türkçe'de şapka vardı. Lal Şimdi lal oldu. Lal kalsa iyi oldu. Ama Neden? lal oldu çünkü şapka yok artık. Neyse. Peki mangal hakkında ne düşünüyorsun? Mangal mı? Neyse. Nerede kalmıştık? Bir <laughs> açıklama yapıyordum. yapıyordun. Yaparım. Fena yaparım. <laughs> evet. ha ee, Açıklamamız şu. Ee, bu akşam yayında değiliz. Çünkü. Çünkü. Yeni Türkçe ama eski Türkler için. Çünkü... Uh, <laughs> uh, bu arada bunu göstereceğim artık. Aracımızda... <laughs> aracımızda mı? Çünkü <gülüyor> aracımızda... <gülüyor> Melo karakteri ve? ve? Fifi karakteri bizimle. Çünkü. Bugünün sürprizini şu an mı? patlattı yani. Yani Elçiniz e Hanım. Evet. Ve birazdan bence onlar da katılır. Katılacaklar. Evet. Açıklamamıza geçiyoruz. Bu, bu, bunu yaptıkça benim böyle gelmem <laughs> lazım. Okey. Ama sen onu oraya koydun. Tamam. Evet. Ee, şimdi açıklamam şu. Ciddi olacağız. Ee, evet. Bu akşam yayında değiliz. Çünkü... çünkü çok takıldım. Yabancılaştım <laughs> ya. Çünkü diyemiyorum. Sadece çünkü. çünkü. Tamam. Çünkü... Söyle sen söyle. Sen söyleyeceksin tamam, artık. bu kadar beklettin yani. Ee, yurt dışında... Öyle gelmeyecektim ama böyle gireceğim. Yurtdışı için yayına girmedik. Yani kötü bir şey yok. Yok. Her şey Herkes çok güzel. Sakin her şey olsun. çok pozitif. Evet. Ee, yurt dışı ile alakalı güzel sürprizlerimiz olduğu için e, böyle bir karar alındı ki yapımcılarımız muhtemelen daha güzel bir açıklama yaparlar. Evet. Ama, ama bu akşam yeni fragmanımız var. Var. Beşinci evet. bölüm fragmanımız çok çıkıyor. Çok iyi bir bölüm fragmanı. Geçen hafta neredeydik? Antalya'daydık. Antalya'da beşinci bölümümüzü çektik. Antalya çok güzel bir yer ama biraz fazla sıcak. Evet biraz fazla. Ee, evet. Şimdi soru alalım. Soru alalım. Başlayalım. Bakıyorum. Çiçeğimi ne yaptınız ya? Soru alıyorum. Buradan mıydı? <laughs> Elimle kapatırım. <laughs> <laughs> Ağzını <gülüyor> Karakterinizin ge... <laughs> gibi... <laughs> Bu yayında reklam içermez. <laughs> Karakterinizin geçmişte yaptığı ve sizin değiştirmek istediğiniz bir şey var mı? Hadi bakalım. Güzel bir hmm. soru alsın. Hadi bakalım. Bunu seçtik. Evet. Hande. Evet. Başlayabilirsin. Başlıyorum Kaçık. o kilo zaman. Yani benim kilomu bilmek istemez. Tamam. Okey. Okey. Hangisi? Cevabını ha. düşündün mü? Yok. Tamam, bana düşme fırsatı var. Ben karakterimin geçmişiyle alakalı bir sıkıntım yok. Yani ben hmm. böyle... E, yani Serkan... <gülüyor> evet! <gülüyor> Çok ayıp ya, mi öyle. <laughs> ee, şöyle, bunu siz de cevaplayacaksınız bu arada karakterlerinizle alakalı. Evet. Geçmiş ben Serkan, Serkan de, Boğazi seviyorum. Bir şey. Aslında okula ilgili ya, üniversite. Evet. Hmm, belki ilk gün bir şey yapabilirdi. O kadar beklemeyebilirdi yani Serkan Bolat'ın karşısına çıkmak için. Hı -hı, bu güzeldi. <laughs> Sen de sıra. Yani şimdi şöyle Serkan Bolat'ın geçmişiyle alakalı bu yeni izleyeceğiniz yani 5. bölüm değil de 6. bölümde geçmişiyle alakalı bir takım şeyler ortaya çıkacak. O yüzden şu an ne? <laughs> Biraz daha gelir misin? Yok, ben seviyorum. Bunu. Aa, o yüzden şu an bir şey demeyeceğim. Ki sürpriz olsun. Ama ben seviyorum. Melo'ya döndürelim mi? Bu bir cevap evet. değil ki abi. Melo! <laughs> Bu bir cevap değil. Ben Benim geçmişim yok ki. <gülüyor> <gülüyor> şaka şaka. <gülüyor> Şu kafamdaki şorka alsam <laughs> mı? Yok valla, gerçekten yok. Hiçbir şey değişmiyor. Aynı kalsın her şey. Ama sen karakterin çalışırken ve karakterinle alakalı bir kitap yazdığında geçmişini anlatmadın mı? <laughs> Gelecek olan geçmişi değiştiririm ben zamanı gelince. Okay. Ama o daha var ona. Okay. Anlatabildim mi? Ben soruyu tamamlamadım. Ama senin Herakleri... ne iş şey yaptığını pek bilmiyoruz zaten. Aynen. Geçmişini zaten konuşamayabiliriz. ben ben, ben senin karakterinle alakalı bir soru sorabilir <laughs> miyim peki? Tabii ki. Fifi Erdem'i seviyor mu? Vay çok güzel Anladım, soru. En sevdiğim Fifi. çift dizide. Evet. Fifi Erdem çifti. Fifi, Erdem çifti. Ya bence bunu söylememeliydim. <laughs> <ya. gülüyor> Okey tamam sen sakin ol. Rahat bırak seni. Okay. Ben Ama bak sonra... çok geridesin böyle olmaz. Niye ya? Bir sıkıntı var mı? Yani baksana. Bence ha okey. <laughs> daha güzel sen Tamam bu soru geçti. Istiyorum. Dizinin ana karakteri sensin. <laughs> Can you say my... <laughs> Söylemedim. Love, love Evet, başka soru seçer misin artık? Hadi bir daha iyi okay, hey, Love you so much from Irak falan. Oynarken en çok eğlen... Aa, Aa evet. Don't, don't Oynarken so... en çok eğlendiğimiz sahne. Ben kızlarla çok eğleniyorum. <gülüyor> <gülüyor> çok eğleniyorum. Ama Aa, eğlenmek en evet. yani, teras hannesini... Terasta çok eğlendik. Başka nerede çok eğlendik? Şey, senin patates attığın. Ay evet. Meryem'in pifinin ağzına patates atması. Ben şahsen şeyde çok eğlenmiştim. Ee, birinci bölüm. Kelepçe. Kelepçe. Evet. Kelepçe bayağı çok acayip bir... E... Tamam, buradayız. Evet. Sonra senin Yani bunu yapacağımızı bildiği halde telefonunu şarj Çünkü da... ben çalışıyorum, setteydim, şarja takamadım. Ben de çalışıyorum. Bugün çalışmadın. Ben bunu bütün herkese bağırarak söyledim. Bugün söylerim. niye çalışmadım? Çünkü, çünküler yani Fucking çünkü çok doğru yani hiçbir sıkıntı yok okay, daha. Harikasın. doğru yani hiçbir sıkıntı yok okay, daha. Ee, çünkü Anıl İlter bizim Engin karakterini oynayan oyuncumuz. Ameliyat oluyor. Ameliyat oldu bugün. O yüzden ya bilmiyordunuz değil mi? Ameliyat Önemli oldu. bir şey değil abartmayız. Ameliyat oldu. Çünkü bir <laughs> küçüklük, <bir gülüyor> <yapma. gülüyor> evet. minik bir kaza gibi. <laughs> evet. evet. <Sen> ben aradım, <laughs> geçmiş olsun da dedim. <laughs> evet. Tamam. evet, tamam. En çok soru... eğlendi, geçti. Başka bir soru. Allah Allah. Allah Allah. Okuyor musun bunları? Evet okudum maalesef. Arkadaşlar. Yeni bölüm neden yok? Onu açıkladık. Onu açıkladık. Ne haber? Gayet Fragman iyi. bu akşam çıkıyor. Onu söyleyelim. Oynarken en zorlandığınız sahne. Aa evet hadi. En zorlandığımız sahne. <laughs> Neydi o? Neydi o? Havuza girmeyi. Senin? Mükemmel. Benim. Ha. Mükkanı yok ya çok zorlanmadım. Ben bir anda atlamadım. <laughs> Zaten kurut gel kurut gel. Hı, evet. Omoset şey o. Set arkası zorlanma oldu. Oynarken zorlandım. <laughs> Komple zor bir şey de. <gülüyor> <gülüyor> Şöyle... <gülüyor> e, Düşünelim bakalım. Beşinci bölümde çok cool bir şey Oo, var. Bir ee, ben ama çok üşüyen bir insan olduğum için Orada bir tık zorlandım. Bir şey diyemeyeceğim çünkü 5. bölümü, bölümü izlemek, zorundasınız. izlemek zorundasınız. Ve o bu akşam maalesef değil, önümüzdeki hafta. Önümüzdeki, hafta, önümüzdeki hafta oradaki sahne çok güzel. Güzel bir sahne evet. ama soğuk bir sahne. Ama zorlanmadım ben. Sen zorlandın mı? Ee, yani ben üşüdüm. Üşüdüm. Okey, ben çok Ama evet yani çok zorlanmıyoruz sanki bu sette. Yani bak evet. şöyle bir şey demek istiyorum. Ee, şanslıyız çünkü gerçekten... Yani çok güzel bir, ekip ekip bir Çok bir ekip iyi, ee, hepimiz arkadaş olduk. Çok iyi anlaşıyoruz. Elçin beni ne kadar sevmese de. Ama yapıyor. yapıyor. <laughs> Mahalleden çıktım. <laughs> ama Sen kaldım. sen onun sorunu cevaplarsın, neden Kerem'i sevmiyorsun diye. Ama neyse. Um, Bu bir saldırı planı. Saldırı planı. Ama onun öyle bir özelliği <laughs> var yani. Kerem'de böyle bir özellik var. Ya. Ne zaman live olsa birine saldıracak, seçer sana yani. Sana ki Ben sana bana saldırmana izin veriyorum. İyi ki buradasın. buradasın. S gelmeye i̇yi iyi <gülüyor> <gülüyor> Niye seviyorsun, <gülüyor> seveceksin. <gülüyor> um, yo hepimiz <laughs> birbirimizi çok seviyoruz ama aynı zamanda kamera arkası yani Hepin, hepsi çok bizden şanslıyız. çok çok daha yoğun çalışıyorlar ve çok inanılmaz bir ekibi. Senden yoğun çalışıyorlar, benden de <laughs> Ben aynı çalışıyorum. Aa, evet. <laughs> aa... Evet, bu da geçti. <laughs> Bak yine orada oturuyorsun. Haftada Biraz kaç dahil, dahil olur musun? kaç saat çalışıyorsunuz? <laughs> Ekipte en sevdiğiniz kişi kim? Onu söylemeyelim ben çünkü ediyorum. herkesi evet. seviyoruz. Sette başınıza gelen en komik şey neydi? Ha. Huh. Hmm. Neydi? Ha, <laughs> çok iyi. Gel bakalım. Evet, çok güzel soru. Okay. <laughs> başka bir karakteri oynama şansınız, olsaydı, olsaydı, hangisini seçerdiniz? Erdem. Çok isterdim. <laughs> <iyi, çok> <laughs> Erdem'i oynamayı çok isterdim. <laughs> Ee, sen? Yani ben Fifi Melok arasında gidip geliyorum şu an. İkisi de çok güzel. Bu de da biz değil <laughs> <laughs> Çıkalım istersen. Tamamen o. Tamamen <laughs> <laughs> o. Hayır ya, ya, ya çok, çok iyi. iyi. Ayfer'i de oynardım evet. Ayfer çok Aynen, güzel bir karakter. I, <laughs> evet. Evet. Yok ya, Fifi de çok iyi karakter. Melo da çok iyi. ama Ben o yüksek, Melo'nun yüksek hayallerine... Melo'nun Melo hayalleri <laughs> efsane. <Evet, gülüyor> <laughs> Onu da oynamayı ve evet. canlandırmayı çok serdim. <laughs> ama Fifi'nin de Erdem'le Ay, olan... Fifi'nin in gizemi. Ya, inanılmaz gizemli bir karakter. Ne iş yaptığı <gülüyor> belli <gülüyor> ha, değil. Evet bir şeylerle ya. konuşuyor sürekli birileriyle. <laughs> Bence çok enteresan. Buradasınız diye değil. Biliyorum ya. Evet. Buradayız, buradayız. Birbirinizi sevmediğiniz, sevmediğiniz huy ne? Bunu seçtim. Okey, Bunu bilerek ya. Seçtim. Bu direkt Bunu bilerek seçtim. Kerem göm. Evet. Sorusu Kerem'i gömeceğiz. Başka neden seçeyim bu soruyu? Tamam, göm bakalım. Çünkü sen beni ilk live'dan beri gömüyorsun. <laughs> ne? Evet. Hayır ya. Her şeyin bir karşılığı olmalı. Tamam, Yapacak göm. bir şey yok. Göm. Gömüyorum. Neyimi sevmiyorsun? Başım başım. <gülüyor> <gülüyor> <laughs> Neyimi sevmiyorsun? İşte <laughs> Neyini sevmiyorum? Neyimi sevmiyorsun? Çok çabuk şikayet edip sinirlenmeye başlıyorsun onu. Allah Allah. <laughs> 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 Buradaki yüzde herkes böyle bir anda oldu. <laughs> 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 Sen söyle. Ne gelecek acaba? Ben bu neden bu soruyu seçtim ya. <laughs> Ben söylemeyeyim bence. Tamam geçtim evet. ben bu soruyu. <laughs> Kızlar <laughs> size soramıyor kusura bakmayın. <laughs> bunu geçtim, geçtim bitti. Tamam. Yok. Seni hmm. Yok. En çok. Bu. <laughs> Hande'ye sorun. İsmail Ege ile ikinci kez aynı dizdesiniz. Ne düşünüyorsun? İsmail çok tatlı biri. Gerçekten mi? Ege çok tatlı Benim biri. de ikinci dizim evet. bu arada. Sağ ol. Yani sağ ol. Ben de varım. Yani. <laughs> Şaka yapıyorum. En sevdiğiniz repliğiniz. Seçelim mi bunu? Ben başlayayım mı? Senden nefret ediyorum Serkan Bala. Duygularınız karşılıklı Karşı hanımefendi. <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşlar çok susadım ve bunu içmek zorundayım hocam. Evet reklam yapmak sevmiyoruz ama ne yapayım? Yani? Gerçekten böyle bir şey. <laughs> ne yapayım? Bunu evet. Ne Olmaz, olmaz o Şey Üç ya. tane <gülüyor> ya. <gülüyor> Yani, dekler, <laughs> ver. ver. Okay. Okey, okey, come on. Gerçekten ciddileşeceğiz. Kerem sen bunu okumalısın. <laughs> wow. Sen bunu cevaplar mısın? Değil. Gerçekten öyle miyim? Değilsin. Yani Ama ne olduğunu zaten söylemedi şu an bilmiyorum. <laughs> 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 Ama bak neden böyle sorular var bulamıyorum. <laughs> birbirinizde en sevdiğiniz kural. Bu da bana dönecek şimdi yeah, şey yeah. diyebileceğim. Çok çalışkan, e, ha, çok disiplinli e, ve şöyle bir şey, mesela olmadığı sahnede eğer atıyorum hani böyle telefon konuşma sahneleri var ya... Bunu söylemene gerek yok, hayır belki, böyle merak bir şey söylemeyeceksin. E, söyleme tamam. <laughs> söyleme. Gerçekten, yani söyle. <gülüyor> yok yani <laughs> böyle bir şey gerek yoktu yani eve gitmiyor ve baya şey telefon karşılığı oyun veriyor. O yüzden bu bence bu, önemli bir şey. Ama her partnerin yapması gerektiği bir şey olduğuna inandığım için. Ki bunu sen de yaptığın için. Şu, şu, an rahatlıkla iç içebiliyorum. Şaka gibisiniz <laughs> ya. Çok güzel de kolonya kokuyor. Ve sen ettiniz onu. Evet, belli ki Hande Raka benimle ben de alakalı hiçbir şey oldum. sevmiyor. O yüzden geçebiliriz. Bir dakika. Sen şu anlamadın. Rol çaldı bu. Tamam, geçiyorum soruyu. Geçmiyoruz. Aa, başka evet, bir şey senin mi? çok güzel huyların var bir partner olarak. Gerçekten, her zaman yanımda oluyorsun ve ben sen böylesin diye böyleyim açıkçası. Sakın. Bunu söyleyeyim. Um, başka? başka? Yoksa bitirelim Yarım saat olmuş. Olmamış. <laughs> Olmamış mı? Kaç dakika oldu? Kaç dakika oldu? Göremiyoruz Biliyor değil mi? Okay. En favori yemek nedir? ve hmm, Dizide hangi yerde Zorlandınız. Onu <laughs> <Bunu> konuştuk. <laughs> TV show, bro. En gözü kara way, karakter bro. kim sizce? Kim? Bence Serkan, değil mi? Sizce? Gözü kara Serkan mı? Gözü kara, gözü kara karakter. Eda, Eda. Kaan bence. Eda ben. Gözü kara ben her şey yapar adam. Kaan da öyle. Okay. Uh, Peki Serkan bir dakika bir dakika. Gerçekten herkesin en sevdiği karakter kim hissed? Ben mesela Elçin'in en Bunu sevdiği konuştum. karakterini merak ediyorum. Bir, ha. Merak ediyorum. Ben söylesem mi olur Geleceğim. bence yeter. En sevdiğim evet, karakter. <laughs> Kolonya sayılıyor. <laughs> <laughs> Ama hangi marka asla göstermiyoruz. Siyah kapağından anlaşıldı o da. Şey, <laughs> <laughs> Kaydı Evet. Ee, bence Fifi ya. Ben Fifi'yi seviyorum. İşte Ama yani ben... da onun iyi. haricinde de Erdem'i seviyorum. Erdem güzel, komik yani. Sen <laughs> <seni seviyorum>, <gülüyor> <musun>? <gülüyor> komik çocuk. Sarı'ya döndü. <laughs> Ne? Ben Serti. en çok Fifi'yi seviyorum. Evet. Benim evet. dışımda ama bizim o dörtlü olmamızı seviyorum. Yani orada ayıramam. Evet. ayıramam. Neden Mevsa'daydık ya? <laughs> ya bizim, biz dörtlü değil mi? <laughs> biz dörtlü. Biz dörtlü. Evet. Biz dörtlü. Ee, senin en sevdiğin kar karakter kim? Melo ya da Fifi demiştin. Evet, onu söylemiştim. Benim de... Erdem demiştin, bunu konuşmuştuk. Başka biri de olabilirdi. <laughs> ha şimdi. <laughs> şimdi. Aa, filtre mi koyacak kendimize? Filtre mi var bunda? Boş ver, boş ver. <laughs> Aa, canlı yayını filtre getirebiliyor musun? Huuu. Sormayacağımı soruyor. Ne, ben okumadım. Bunu benim okumam lazımdı şimdi. Bom. Ne bu? Ama bak şimdi özel hayata giriyorsun. Niye? Kayıyoruz. Kayıyoruz. Senin için özel, senin için mükemmel bir gün nasıl Öyle. olur? Evet, ama bu özel bir soru. Çok da özel Eda olmak için. zorunda değil. Eda, Eda için diye çevirelim. Eda için mezun evet. oldu. <gülüyor> <gülüyor> ne <falan>? Mezun oldu. <laughs> okay. Mezun oldu. İtalya'da. Ee, <laughs> bence bu live'de yeteri kadar fuck geçmedi. <laughs> Direği yüzü düştü. Şaka, okay. Hemen ciddileşelim. Artık dileşelim. bitirebiliriz bence. Hayır, Yarım son saat sorum. oldu. Yarım saat sorum. olmadı. Son soru. Ama bak, insanlar bizi bekliyor. Çekimde kim daha çok sözlerini unutuyor mu? Ben öyle bir şeyimi okudum. Böyle bir şey imkansız de inanmazsınız. Sette hiç işte <laughs> taktınız mı siz? Hayır, hiç tartışmıyor. Yok, onu oyunda yapıyoruz. O yüzden Yeter gerek kalmıyor. Yeter kadar tartışıyoruz zaten karakter olarak. <laughs> Uuu! Uh, ya, yeah, fuck it. İnsanlar bilmesin onu. Nope. Bulamıyorsun soru. Bir tane bulacağım. Eda ve Serkan'ın benzer yönleri var mı? Bunu beşinci bölümde mi söyledim? Dördüncü bölümde söyledim. Evet. Okey. Uh... Okey, o okay. zaman kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Live'mız bayağı 30 dakika olmuş. Evet oldu. Ve ilk defa 30 dakika oldu. Bence 30 dakika olmadı da. Gerçekten oldu mu? Biz ne konuştuk 30 dakika? Bayağı konuştuk. Hayır ya. Bir olamadım. fuck der misin ya? Hayır demem. Hadi hani Hadi ya. Hadi kapatıyoruz demem. Sen, sen der demem. misin? Sistaldım de mı yetersin diye. Neden demeyelim ki? Ha de. Fuck. İşte bu ya. İşte bu ya en sevdiğim karakter dizide. İşte bu. Fuck Melo. Fuck Melo. Ben yok ya. Al. <laughs> o zaman teşekkür edelim mi? ben yes. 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 Okey. Bay bay. Park eden. Okay, Her kamerayı çok seviyoruz. <laughs> Önümüz ben mi dedim? Durdurdu kamerayı. <laughs> ben de varım. Bir önümüzdeki hafta sizlerleyiz. Siz evet. çok seviyoruz. Simi, şey Allah i̇yi Allah ki varsınız. Ve bu akşam fragmanı unutma. Fragman var. Harika bir deste. Güzel tepkilerinizi bekliyoruz. İyi ki ne evet. varsa tepkilerinizi okuyacağız. Teşekkür ederiz. Evet. Bay bay. Bay bay. Bye. Bay bay din. Bay bay. Bye. Maron dim.